Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanı gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Çankırı Çerkeş'ten sesleniyoruz. Yanımızda tarım sektöründe faaliyet gösteren Cengiz Bey var. Şimdi hep birlikte Cengiz Bey'den değerli bilgilerini alacağız. Başlayalım. Öncelikle programımıza hoş geldiniz Cengiz Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. İzleyicilerimize bizlere kendinizi tanıtır mısınız? Kaç yıldır bu sektörde faaliyet gösteriyorsunuz? Neler yapıyorsunuz?
İsmim Cengiz Ercan. Ercan Tarım'ın sahibiyim. Ee, kendim ziraat mühendisiyim. iki bin dört mezunu ziraat mühendisiyim. Ee, altı buçuk yıl yem üretim müdürlüğü yaptım değişik e, yem fabrikalarında. Daha sonrasında e, kendi işimi yapmaya karar verdim ve toptan yem satışıyla bu işe başladım. Son bir buçuk yıldır da tarım alet makina artı e, tekrardan e, yem satışına devam ediyorum. Bu şekilde faaliyet gösteriyorum.
Bir buçuk yıldır bu sektörde faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz. Peki müşterilerimize ne gibi hizmetler veriyorsunuz burada?
Müşterilerimize e, istedikleri tarımla alakalı, hayvancılıkla alakalı bütün ekipman ve e, bilgiyi ben sunabiliyorum. Teknik bilgi de var aynı zamanda. Teknik bilgi sunuyorum. E, faaliyet alanım tarım ve hayvancılık üzerine. E, genelde alet, ekipman, e, tarım makineleri üzerine ve hayvan besleme üzerine. Hayvan besleme üzerine e, iki ayrı firmada e, yem tedariği, hayvanların nasıl beslenilmesi gerektiğini anlatarak insanların ihtiyaçlarını karşılamak. Aynı zamanda tarımla alakalı, tarla tarımıyla alakalı hangi makinaya ne zaman nasıl ihtiyaç duyuyorlarsa e, üreticilerimize bu şekilde destek veriyorum.
Müşterilerinize verdiğiniz hizmetlerden bizlere ve izleyicilerimize bahseder misiniz?
Örnek verecek olursak e, yem karma makineleri, e, balya makineleri, kültivatörler, pulverizatörler, sağım makineleri ve parçaları, e, ot biçme ve toplama makineleri, römork, e, arıcılık malzemeleri ve yem katkı maddeleri diyebiliriz örnekler olarak.
Tarım ve hayvancılık sektöründe gereken bütün ekipmanlar sizde mevcut. Evet. Müşterilerimiz sizlerden her ekipmanı alabilir. Bu şekilde sizlerden hizmet alabilir. Peki Cengiz Bey, ürün kalitemizden de bahseder misiniz? Neden diğer firmalardan değil de sizden bu hizmeti alsınlar?
Şunun için ben özellikle kaliteli markalarla çalışıyorum. Bunlar bahsedecek olursam Eriş Yem, Abalıoğlu Yem, e, Paksan, Kurtsan, Çelmak gibi markalarla çalışıyorum. Hepsi kendi alanlarında kendilerini ispat etmiş, kalitelerini göstermiş firmalar. Onun için de ben kaliteli e, markalarla çalışıyorum. E, müşterilerim de bunun için beni tercih ediyor.
Öncü firmalarla çalıştığınız için müşterilerimiz gönül rahatlığıyla sizlerden hizmet alabilirler.
Peki bu hizmeti verirken nelere dikkat ediyorsunuz? Mesela ben bu ürünü aldım. Bunun garantisi ne kadardır?
Her firmanın kendisine göre e, garantileri var. iki yıl civarında garantileri var. E, firmalarımızın hepsi ürünlerinin arkasında duruyor. Böyle bir durumu hiç yaşamadık. Yaşarsak da firmalarımızın e, arkamızda duracağına inanıyoruz. Dururlar da.
Tarım ve hayvancılık sektöründeki en önemli faktörler nelerdir? İzleyicilerimize anlatır mısınız lütfen?
En önemli faktör e, üreticilerimizin verim alabiliyor olması. Açıkçası kazanabiliyor olması. Bizden aldıkları ürünle hem tekniği hem de uygulamayı bir araya getirerek e, üreticilerimizi kazanabilir hale getiriyoruz ki onlar da bizi tercih ediyorlar. E, sektörün tamamı da böyle zaten, olması gereken de bu.
Peki Cengiz Bey, burada çok güzel hizmetler veriyorsunuz. Müşterilerinizi ne şekilde yönlendiriyorsunuz?
Öncelikle müşterilerimin ihtiyaçlarını öğreniyorum. İhtiyaçlarına karşı da e, gerek teknik gerekse makine tarafında yardımcı olmaya çalışıyorum.
Bu güzel hizmeti sadece Çankırı bölgesine mi verebiliyorsunuz yoksa Türkiye geneline de hizmet vermekte misiniz?
Şu an için fiili hizmet e, Çankırı geneli ama internet satışlarımızla Türkiye genelinde de satışlarımız var.
Peki bu güzel hizmetten yararlanabilmek için izleyicilerimiz, müşterilerimiz sizlere nasıl ulaşabilirler? Bizlerle iletişim bilgilerinizi paylaşır mısınız Cengiz Bey?
Mağazamızın yanı sıra e, Ercan Tarım e, kullanıcı adıyla sosyal medyada da adreslerimiz var, ulaşılabilir.
Verdiğiniz değerli bilgiler için teşekkür ederiz. Son olarak izleyicilerimize, müşterilerimize söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli. Bütün müşterilerimizi mağazamıza bekliyoruz.
Cengiz Bey'e verdiği değerli bilgiler ve verdiği değerli hizmetler için teşekkür ederiz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.